E tabi. Evet. Merve Hanım, turnuvada ikinci oldunuz. Tebrik ediyorum. Turnuva hakkındaki düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Hocamı kocaman öpüyorum. O benim her şeyim. Bana tenisi de o öğretti. Hocama, Güzelbahçe Tenis Kulübü'ne ve tüm raket arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
Hocam bizi sen var ettin.
Evet Ceyda Hanım.
Necmet hocam.
Necmettin Bey'le, Necmi Bey'le e, mix turnuvasını da şampiyon oldunuz.
Evet hocam.
Turnuva hakkındaki görüşlerinizi öğrenmek istiyorum.
Hocam.
Çok çalıştık.
Necmi, evet çok çalıştık.
<laughs>
Namağlup. Süper.
Evet.
Sana teşekkür ederim.
Güzel bir maç oynadınız. Seyir zevki güzeldi.
Sağ ol.
Size teşekkür ediyorum hocam.
Ne, Necmi Bey'i de tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam, bizi sen var ettin.
Böyle iyi servisler attı.
Evet, aynen.
Evet, Ceyda şansım oldu. <laughs>
Şansım oldu. Tebrikler. Hadi bakalım.
Sağ ol hocam.